Merhaba arkadaşlar. Bugün Oyak Çimento'yu sizlerle incelemek istiyorum. Bildiğiniz gibi Twitter'da dün sizlerle izleme listeme aldığımı belirtmiştim. 20 Eylül Oyak Çimento grafiğini sizlere paylaşmıştım. Ayrıca YouTube kanalımızda da videolarımızı artık sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İzlemenize fayda var. Bunu da geçtikten sonra hemen SPK uyarısını hatırlatalım. Buradaki paylaşımlarımın hiçbiri kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Amacımız sadece bir strateji paylaşmak, sizlere az da olsa bir katkıda bulunmak, önünüze bir far tutup gideceğiniz yönü kendiniz belirleyeceksiniz arkadaşlar. İleri veya geri, sağa veya sola dönmek sizin elinizde. Direksiyon sizde yani arkadaşlar. Hemen grafiğe bir geçelim. İlk önce bir ne demişiz Oyak Çimento için onu bir hatırlayalım. Bir saatlik grafiğinde incelediğimizde yükselen üçgen formasyonu ve formasyon içinde bir tobo oluşumu gözlemliyoruz. 7.80 stop loss olarak belirlediğimizde %2 kayıp riskine karşın %20 getiri potansiyeli ile işlem düşünülebilir. 8.30 üzerinde bir kapanış alım için daha uygun olduğunu düşünüyorum. İzlenmeli. Ne olmuş peki? Destek seviyesi aşağıya kırılmış. Bunu hemen bir grafiğinde biz ele alalım. Nasıl yapmışız bunu arkadaşlar? Bu formasyonu nasıl çizmişiz? Şu en alttaki dip seviyeden yukarıya doğru bir destek seviyesi. Destek çizgisi. Yukarıdan da bir direnç çizgisi çekelim. Şu iki tepeyi birleştirerek. Şöyle bir üçgen oluştu arkadaşlar. İçerideki toba nasıl oluşmuş peki? Onu da bir belirtelim. Şu bir sol omuz, şu bir baş, şu da bir sağ omuz. Ve 8.8'den kapattı dün. Oradayken paylaştık biz. Niye izlenmeli dedik? Niye alın demedik? Ne güzel üçgen oluşmuş değil mi? Formasyon var. Değil mi? Toba var. Niye alın demedik? Niye izlenmeli dedik peki? Niye 8.30 üzerinde alımlar daha uygun diye düşündük? Çünkü 8.30 üzerinde aslında formasyon tamamlanıyor ve yeni bir trend oluşacağı için daha uygun olduğunu söylüyoruz. Bunun dışında bir iki sebep daha vardı aslında. Şunları da hemen göstereyim ben size. Saatlik grafikte 18 Eylül Cuma günkü kapanışta görüyoruz ki şurada MACD'nin Şurada MACD'nin aşağıya doğru trend olacağının sinyallerini vermesiydi arkadaşlar. Bir diğeri RSI. Ona da bakalım. Görüyorsunuz aşırı alım noktasında ve 18 Eylül'de aşağıya doğru bir yön olacağının haberlerini bize vermişti. O yüzden izlemeye aldık. Peki ne yapacağız bundan sonra onu da söyleyelim. Stop loss'umuza henüz ulaşmamış. 7.80 vermiştik stop loss'u fakat 7.83 kapatmış. Bu hemen salı günü içeriye kendini atmazsa, bir an önce kendini içeriye atıp tekrar yukarıya doğru bir yükselen trendine geçmediği sürece bu formasyon tamamıyla başarısızdır arkadaşlar. Yeni bir formasyon arayacağız artık. O yüzden yarın izleyeceğiz. Tekrar içeriye atarsa 8.30 üzerinde bir kapanış yapmadığı sürece de alıma geçmeyeceğiz arkadaşlar. Bundan sonraki gelişimleri de sizlerle tekrar güncelleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.